Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. İyisiniz.
Saygılar, hürmetler sunarım. Nasılsın Sayın Valim?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Buralara gelip gidiyorsunuz. Babalık yapıyorsunuz. Size minnettar şükran borcumuz var.
Estağfurullah, estağfurullah. Rica ederim.
Ben de sevgiyle, saygıyla.
Büyüklerimiz başımızın tacı.
Aynı, sağ olun, sağ olun.
Sağ olun.
Bu da yine bizim yapımız. Bunlar da yine aile.
Ablalarımızın hepsi hünerli. Hacı abi nasılsın?
Sağ ol valim benim.
Nasrettin hocamız.
Çok iyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Seni seviyorum.
Biz de sizleri seviyoruz. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Cümleler sizin yüreğinizden döküldüğünü tahmin ediyorum. Böyle büyüklerimizin yüreğine dokundu. Bak hepsi duygusal gözlerle bakıyor. Canım benim ya. Senin yüzün hep böyle gülsün. Keyfin neşen yerinde.
Bütün yaşlarımıza uzun ömürler diliyoruz.
Amin inşallah diyelim.
Bu imkanı sunan bizim Vali Bey ve mahiyetindekilere de çok çok teşekkürler.
Eyvallah.
İnşallah.
Sağlıkla, sıhhatle.
Sağlığına çok teşekkürler.
Yani 1 Ekim'in sembolik bir yönü olsa da bir araya gelmemize vesile olan bir tarih olarak bakıyoruz. Çünkü 365 gün sizler bizim başımızın tacısınız. Acınız acımızdır, sevinciniz sevincimizdir. Rabbim hiçbirinizin yokluğunu göstermesin. Hepinize sağlık, sıhhat versin. İnşallah hep böyle neşeli vesilelerle bayramlarda, seyranlarda, özel günlerde bir araya gelelim. Sohbet edelim. Allah'a emanet olun.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Hepinize sevgiler, saygılar.